Sen aynı zamanda da çok önemli dizilerde oynadın. Fakat dizi oyuncular için bir de bela. Çünkü Türkiye'deki çalışma koşulları ağır. İktisadi olarak belki bir anlamlı gelir olsa, ayakta tutunma açısından anlamlı gelir elde ettirse bile çok uzun saatlerde çalışıyorsunuz falan.
Evet.
Bir oyuncu olarak bir taraftan da belki de büyük aidiyet hissetmediğin işler de olabilir. Kendini orada nereye koyuyorsun? Yani oyuncular açısından zorlu bir dönemeç. Pandemi, dizilerin 4 saat, kaç saat bilmiyorum. Sen bana hep 24 saat gibi geliyor dizi çünkü <laughs> tekrarlarıyla birlikte. O dertlerden biraz söz edelim.
Ya onlar çok can sıkıcı dertler. 20 seneye yakın o sistemin içinde o şekilde çalıştım.
Halen de çalışacaksın herhalde.
Ama kendi yaşam koşullarıma uygun bir halde çalışma düzeni oluşturdum. Ben çok geç anne oldum. 41 yaşında 2 tane kız doğurdum.
Şahane.
Ve onlar doğduğundan beri de bir takım kendi çalışma koşullarım var. Bu çalışma koşullarını kabul eden ve buna uyum sağlayan herkesin iş teklifini değerlendiriyorum. Ama diğerlerini değerlendirmiyorum. Çünkü hayattaki önceliklerim değişti. İlk gençlik yıllarımda da yani her şey yaptım. Yani 20 saatte çalıştım. 7 günde çalıştım. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ve artık ne fiziksel ne de ruhsal olarak orada değilim. Ve önceliklerim değişti.
Aslında fiziksel orada olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü birçok dizideki yükten daha büyük bir yük sahnedeki o Ama ruhsal olarak sanki insan ömür avuçlarının arasından kayıp giderken çocuğunu ıskalamamak istiyor mesela.
Elbette, elbette. Niye ıskalayayım yani? Şu an benim hayatımda hangi rol benim çocuklarımdan daha kıymetli olabilir ki?
Elbette ki olamaz. Ama işte bu tercih yapabilecek iktisadi koşulların olması da ayrıca önemli herhalde.
Bunu bedelini de ödedim zaten 20 sene. Yani kendimden vererek. Ben mesela yani 46 yaşımdayken yüksek tansiyon hastası oldum yani. Bu tesadüfi olabilir mi?
Olmaz.
Yani bu tabii ki o yaşamın, yani mesleğin sinir sisteminde, kan basıncındaki zararları. Yani ben yıllarca televizyon yaparken tiyatrodan hiç kopmadım ki.
Hı.
Ben setten bazen deniz taksiyle kalp çarpı taşikardi geçirerek oyuna yetiştim. Yani o kadar yıprandık ki aslında biz tiyatrocular setlerde çalışırken. Sonra sonra işte son 5-10 yıldır artık mesela oyunumun olduğu gün sete gitmiyorum. Çünkü bunu kaldıracak bir kan basıncım yok.
Aslında gerek de yok.
<laughs> Yani
Yani sonuçta tiyatrocu sabah kalktığında akşam oynayacağı oyunu hissetmek ve ona göre dinlenmiş olmak ister ve bu da doğal.
oyunu, evet. Evet, evet.
Peki Ayça, şimdi şuradan konuşalım o zaman. Şimdi yani Türkiye'nin koşulları ağır. Yani salonlardaki elektrik faturaları bile başlı başına yıkıcı bir unsur. Bunları
Moda sahnesinin elektriğini kestiler mi? Haberin var mı? Pazartesi kesmeye geleceklerdi.
o mesele tam olarak ne oldu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum da belki biliyorsan diye.
Çünkü şöyle bir şey var. Son ana kadar bir mücadele söz konusuydu. Elektrik faturaları aileleri yakıyor, tiyatrocuları yakıyor. Ama hayatta devam ediyor ve tiyatro en kadim sanat, insanlığın başından beri. Tiyatro ile ilgili duygun ne? Yani ben tiyatro için doğdum, devam edeceğim yeni yılda da falan gibi bir duygu içerisinde misin? Yoksa bu son deneyim biraz da dur diyor mu, dedirtiyor musun?
Ya, maalesef bir takım hayal kırıklıkları yaşıyorum. Yaşadığım hayal kırıklıkları da artık yaptığımız bir takım şeylerin karşılığını bulamayışıyla ilgili. Maddi olarak söylemiyorum bunu.
İzleyici sorunu.
İzleyici sorunu, değer sorunu ve çok fazla insanın kendinden verme sorunu. Yani bilmiyorum, biraz daha konforlu bir şekilde oyunculuk yapmak istiyorum.
Aslında asgari koşulları arıyorsun. Yani konfor dediğin çok da
Evet. Yani konfor dediğim <laughs> kuliste sushi değil yani. Yani ya artık bir tiyatro, bir kulise, ya bir salona gittiğimde tuvaletin temiz olmasını istiyorum Enver. Ve içeride su olmasını istiyorum. Bir masa, ışık ve sandalye olmasını istiyorum. Bu kadar. Anlatabiliyor muyum?
ama yok.
Yani hani bunları bile 2022'de bunlar için bile savaş vermek nedir ya?
Turnelerde pek çok oyunda yok.
Yani nedir? O zaman biz bu işi niye yapıyoruz? Ya da artık seyirci telefonunuz tiyatroda kapatmıyorsa 2022'de ben bilmiyorum ya, aklım almıyor yani.
Peki ne yapacaksın? Yani mesela yarın bir gün seni heyecanlandıran bir proje yine olduğunda içinde mi olacaksın?
Yapacağım tabii ki.
Yani
<laughs> Yani biliyorum hani uslanmazsın ya hani. Yani uslanmazsın tabii ki yapacağım. Hani biz böyle artık şartları değiştirmek için, yani değiştirmek dediğim işte dediğin gibi böyle o kadar asgari şeyler ki. Yani onun için çaba harcıyoruz ya da bizim oyunda barkovizyon kullanılıyor. Yani 2022'de bir barkovizyonun bir salonda olması bir lüks, büyük bir dijital devrim değil.
hiç değil aslında.
Yani düğün salonlarında var yahu barkovizyon.
Tabii.
Yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Hani bunun için bile ekstra çabalar harcamak, oradan projeksiyon bulamamak, buradan bilmem ne yapamak, onu ondan anlamayan salonlarda dolu dolu teknik insanlar. Yani bu nereden açıp kapatıldığını bilmeyen bilmem ne belediyelerinin çalışanları. Yani ne muhatap bulabiliyorsun, ne işini düzgün yapan bulabiliyorsun.
Yani ne kadar bizim işimiz ne kadar disiplinli bir iş. Biz bütün disiplinimizle, bütün hücrelerimizle oradayız. Herkesin öyle olmasını istiyorsun. Bilmiyorum, ben çok mu beklentisi çok yüksek bir insan da değilim ama artık bunu görmek istiyorum. Bunun karşılığını almak istiyorum.
Peki Ayça, şunu nasıl düşünüyorsun? Yani hep derler ki insanlara, oyuncu arkadaşlarımıza ya şunu oynasam, hani ölmeden önce şunu da oynasam hiç değilse bu kadar eziyetin ardından hoşuma gider.
Hı. Hı hı.
Ben orada mesela oyuncuların genel geleneksel söyleminin dışında bir seçenek de olduğunu düşünüyorum ama seninkini de soracağım. Hani bazıları der ki ben Shakespeare oynamadan ölmek istemem.
Hı hı.
Orada da şu rolü işte Çehov'da falan falan. Ben de tam tersine yaşadığımız çağda oyuncunun en önemli hakkının tamamen kendisine dair yazarın, yönetmenin, her kimse, onun kendisine tabii tek kişi olması gerekmiyor. Bir kumpanya olarak ona dair bir şey yapılmasının heyecan verici olduğunu düşünüyorum. Var mı senin böyle hayallerin?
Açıkçası ben yani o rolü oynamadan ölmeyeyim, bu rolü bilmem, hiç öyle bir yerde değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Ama hani ne hayal ediyorsun, nasıl bir şeyle sahnede olmak istiyorsun diye sorarsan, böyle gayet biraz daha fazla overdose çağdaş bir metinle, biraz daha böyle overdose çağdaş bir rejiyle,
Hı.
öyle daha böyle yenilikçi, biraz daha avantgard bir şey yapmak istiyorum. Bunu işte şimdi hesap ettiğinde yılları, kaç yıl, 26 senedir profesyonelim. Bir tek devlet tiyatrosunda konuk sanatçı olarak çalıştığım bir dönemde Müge Gürman'la biraz böyle bir şey yaptım.
Hı. Çok ilginç bir kafa tabii yani.
Şimdi ben orayı seviyorum aslında biraz ve hiç de özel tiyatrolarda öyle şeyler yapmak çok zor. O yüzden böyle hayalimde öyle bir şey var yani. Ama tabii bunun için doğru tekst, doğru yönetmen, doğru prodüksiyon, doğru sahneyi falan da bulmak lazım. Bilmiyorum, hayalse benim de böyle bir hayalim var. Tek kişilikte değil bahsettiğim şey yani.
Anlıyorum.
Yani bir kumpanya olarak evet. Ama böyle gayet böyle yenilikçi, başka bir yerden ve avantgard ve başka kafalarla bir işin içinde olmak istiyorum.
Peki sinema yani
Sinemada şimdi benim çok sinema şansım olmadı. Yani beni yeni sinemacılar, televizyonda çok popüler olan oyuncuları çok sevmiyorlar. Hak veriyorum da onlara. Neden? Çünkü seyircinin kafasında bir şeyle çok özdeşleşmiş bir oyuncuyu alıp <clears throat> filminde bir kurgu karakter olarak inandırmaktan biraz şey yapıyor, böyle çekiniyor belki. Böyle bir his var. Ben bunu Nuri Bey'e de söyledim.
ne zaman
Yani Nuri Bilge Ceylan'a bile söyledim. Bir gün oyunumuza gelmişti efendim.
dezavantajlı geliyor.
O evet, dezavantajlı görüyorlar.
Dezavantajlı görüyor. Hikayeyi zorluyor tabii.
Evet, evet, hikaye zorluyor. O yüzden benim böyle çok çalışmak istediğim yönetmenlerle çalışma fırsatım olmadı. Ama son dönemde Dijital işlerin, yani bu işte Netflix olabilir, başka dijital mecralar olabilir. Oralardan böyle iş tekliflerinin gelmesi hoşuma gidiyor.
Sinemayı seviyorsun o zaman.
Seviyorum. Niye seviyorum biliyor musun? Oyunculuk yaptığını, yani kamerada oyunculuk yaptığını gerçekten her yerinde duyumsuyorsun sinemada. Tabii ve doğru insanlarla birlikteysen. Çünkü süren de böyle o, yani o kadar uzun çalışıyorsun ki dizide.
Hı hı.
Yani o kadar yıpratıcı bir şey ki biliyorsun ki 10 haftada bitecek. Ve başını biliyorsun işin ve sonunu biliyorsun ve her şey programlı.
Sinema için söylüyorsun.
Her şey programlı, sinema için söylüyorum. Çok daha kalifiye elemanlarla çalışıyorsun. Oyuncu olarak da, yapım olarak da, yönetmen olarak da. Yani seviye yükseliyor ve orada kendimi konforlu hissediyorum. Özellikle en son çalıştığım film herhalde mesleki hayatımda kamera önünde yaptığım en konforlu işti.
Peki yavaş yavaş toparlayacağım ama şunu da sormadan toparlamak istemiyorum.
Tabii ki.
Şimdi sen büyük bir şöhretle toplum karşısına çıkıyorsun. Belleğimiz zayıf. Sonuçta birçok arkadaşımız bir dönemde <laughs> yani neredeyse kendisini gökyüzünde hissedebilecek kadar tanındığı halde bir dönem sonra hele yeni kuşaklar tarafından hiç bilinmiyor.
Hı hı.
Bu aynı zamanda bir ruhsal açmaz da doğurabilir insanın, çünkü bir tür iktidar, bir tür kibir haline dönüştürebilir.
Hı hı.
Bu işte yani öyle biri değilsin. Bu iş dediğim bu kibir duygusuyla, bu şöhretle nasıl dengeledin kendini? Mutlaka ilk günkünden biraz daha aşağı düşüyordur. Bir ortalaması oluyordur onun.
Yani oluyor tabii, şimdi şöhret kelimesi öyle.
Ama öyle.
Şöhret şimdi, ya bu ülkede şöhret olmak için iyi bir şey yapmaya gerek yok. Yani çok kötü şöhret de olabilirsiniz, değil mi? Biraz buna tanınmışlık diyorum ben, hani tanınır olmak.
Hı hı.
Ya hayata bakışınızla ilgili bir şey bu. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Yani hayata nereden baktığın ve hayatta kendini nereye konumlandırdığın ve kendi varlığını ne kadar içinde yaşadığınla ilgili bir şey. Sonuçta bu bir iş.
Evet.
Yani <laughs> bunu kutsayacak da bir tarafı çok yok.
Ama
Yani ben öyle de görmüyorum açıkçası.
yok.
Bir beyin cerrahını daha kutsal buluyorum. Hayat kurtarıyor. Yani bir aort, kalp aort damarını diken cerrah, orada tanrısallık varsa orada var yani.
Tabii.
Bence. <laughs> Ya oyunculukta yok yani öyle bir şey.
Tabii. Bir sınırda tabii yok.
<laughs> Evet. O yüzden hiç öyle konumlandırmıyorum. Tanınır olmanın avantajları evet vardır. Ama öyle yaşamıyorsanız sizi daha az tanıdıkları zaman da olur, daha çok tanıdıkları zaman da olur. Yani zaten yaşadığınız ülkenin ve çevrenin az buçuk farkındaysanız bunun ne kadar önemsiz olduğunu da fark edersiniz yani.
Çağın da biraz, çağın da ruhunda var o çabuk popüler olup çabuk kaybolma.
Yani bilmiyorum ya, ben iyi bir dönemde tanınır oldum. Ben çok genç değildim ki. 30'umu geçmiştim zaten. Hayatımı kurmuştum. Kocamla Çatımızın altında yaşıyorduk ve ben oyunculuk yapıyordum ve bir yerde bir iş çok güzel oldu. Oradan da tanıdılar yani. Tanımaya da bilirlerdi. Sen de beni buraya çağırmaya da bilirdin. Yani ben aynı Ayça.
Ben seni tiyatrodan çağırırdım ama.
Ha belki de ya, çünkü ben aynı Ayça'yım.
Tiyatrodan. Evet. Peki Ayça, şimdi bu tam da istediğim finale doğru gidiyor. Benim çok kızdığım bir mesele o. Oyuncu arkadaşlarımızla ilgili olarak şöyle bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin bunu her yerde söylüyorum, burada da söylüyorum. Romantik komedi denen Amerika'nın uydurduğu bir baş belası var.
Hı hı.
Bu romantik komedi şey yapılıyor, zerk ediliyor bedenlere ve insanlar onu tek anlatı türü gibi zannediyor.
Hı hı.
Burada bunun kuralları var. Çok yakışıklı bir oğlan, çok güzel bir kız ve çok genç olacak.
Hı hı.
Ve dünya bundan ibaret. Yani bir insanın herhangi bir eksikliği olduğu zaman aşık olamaz, sevemez, yaşı ilerlediği zaman, kilolu olduğu zaman falan böyle sorunları var. Ama bu genel geçer olan form bu. Ve bu benim hiç kabul edemeyeceğim izleyici olarak, senin de bildiğin gibi bizim ilk gençliğimizdeki zamanda bile olmayan yeni bir durum doğurdu.
Hı hı.
Daha 30 yaşında, 35 yaşında yaşlı muamelesi görüyor insanlar.
Rolleri. Evet, ben öyle gördüm zaten.
40 yaşında, 50 yaşında falan neredeyse şey gibi toprağa bakıyormuş.
Klasman dışı. <laughs> Klasman dışı.
Halbuki hayatta 50 yaşındakiler var, 70 yaşındakiler var, 82. En son devlet tiyatrosunda 65 yaşından sonra oynayamaz.
Oynayamayacaksın.
Her meslekte olur belki de orada olmaz.
Ay.
Şimdi ne düşünüyorsun bu konuda? Halbuki 50 yaşında çok iyi oyuncu olup da bunu anlatabilmek büyük olanak.
Ve düşün ki oyunculuk yaşam tecrübesiyle gelişen bir şey. Yani yaşın arttıkça hayatta acın, mücadelen, aşkın, ihtirasın, bunlar da tecrübelendikçe sen oyunculuğuna katman katıyorsun, bir anlam katıyorsun ya da oynadığın bir şey senin ruhuna değiyor. Ne demek istediğini çok iyi bilerek anlatıyorsun. O kadar kıymetli ki olgun insanların oyunculuğu. Çünkü yaşamlarının tecrübesini getiriyorlar sana.
Bir de ben böyle ustaları izlediğim zaman çok iyi. Yani bir Müşfik Kenter'i olgun döneminde izlediğin zaman 3 konservatuar bitirmiş gibi <laughs> oluyorsun yani.
Yani bunun kıymeti nasıl bilinmez? Yani ben gerçekten inanamıyorum. Bu sadece televizyon için değil, sinemada da böyle aslında.
Tabii tabii orada da.
Sinemada da böyle ama yine hani böyle Amerika'da özellikle hani bu yaşı biraz daha ilerlemiş aktörler bu konuda çok kadınlar şey davrandı. Yani çok söylediler bunu. Orada biraz daha var bu yani hani orta yaş üzeri kadın oyunculara yazılan roller hani çok Meryl Streep, Judi Dench gibi gibi oyunculara yazıyorlar. Ama bizde sinemada özellikle çok az yani, çok az.